Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Berra Hakan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi kuçu, kutu, kutu ne lan?
Kutuları açıyoruz.
Kutuları açacağız biriktirdiği Sinan'ın.
Aynen. Ee,
Evet.
Ben Savaş. Herhalde değil mi?
Ben büyük.
hayır savaş. Hayır savaş kutularını Hakan açacak.
Hayır, Hakan büyük, ben Savaş.
Hayır hayır.
Ya tamam.
Hayır.
Abi şey çıkmadı. Bir kutu.
Neden?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey çıkabilir.
yirmi sekiz.
Bir şey çıkıyor.
Susun, heyecanlanmayın.
Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar.
Aksesuar yıldız için açık mı?
Evet.
Ya.
Ay.
Ya.
İlk çıkaran neyse ben aldım, en azından video çöp olmadı.
Evet. En azından video çöp olmadı.
Altı.
Altı. Bir şey çıkabilir.
Altı.
Heyecanlanmayalım arkadaşlar. Çünkü bu Hülya'nın dediği gibi şeyleri var.
Yavaş yavaş.
Bir şey çıkabilir.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Bir şey çıkmayacak bence.
Sakin.
Bir şey çıkmayacak.
Sus.
Neyse.
Gelmeyecek güzel.
Yani.
Leon gelmeyecek.
Yine çıkmadı ya.
Evet. Neden açtın ki ya?
Of ya.
Neden açtın sen ya? Beş.
Aga be.
Peki tamam, şimdi ben büyük kutuyu açayım o zaman.
Allah ya. Belki benim şansım çıkabilir.
kırk bir çıkabilir belki. Çıkabilir.
Çok düşük bir ihtimal ama.
Aynen çok düşük bir ihtimalle.
Düşük bir ihtimalle.
Maalesef çıkmadı. Al Hakan.
Benden belki direkt bir şey çıkar.
Hiçbir şey çıkmayacak.
Yok ya, çıkmadı.
Tüh.
İki şey çıktı ama ikisi de aksesuar oldu ya, üzüldüm bak.
Neyse arkadaşlar.
Efsanevi oranına bakalım mı? Ne oldu, düştü mü acaba, merak ettim. Şurada var altmışlık.
Düşmüş.
Video çekelim mi birazdan?
Evet. Dur. Hmm, efsane. Aga.
Bana bu oranlar da efsanevi çıkıyor ha. üç yüze, üç yüze geldi mi çıkıyor bana.
Bir saniye. Tamam. Neyse arkadaşlar biz biraz gameplay yapacağız.
Bana
Hadi başlayalım.
Tamam. Ben bu ben telefonu
Tamam. Hayır Hakan gitme. Hakan gitme. Hakan gitme.
ben nasıl oynayacağım o zaman?
Ya ben tek oynayacağım.
Ha. Tamam.
Kaan sesini kısar mısın?
Tamam. Ya.
Hakan sesini kıs. Neyse arkadaşlar e, biz Nani'yi alalım. E, ve gameplay yapacağız. Hatta Nani almasam.
Gol. Gol.
Ya Hakan ses yapma.
Gol. Gol.
Neyse gameplay başlıyoruz.
Hey.
Bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.